Sen çok güzel bir kız hayalisin Yaradan'ın güzellik uykusunda.
Abla, abla. Rüya gördüm, çok korkuyorum.
Rüyalar gerçek değildir, değil mi?
Hayır, gerçekti.
İnsanlar doğar, büyür ve evlenirler. Sen de büyüyünce evleneceksin.
Kuşak falan takmıyorum.
Bu namustur. Takmadık mı çürük gelin almışsın derler ayol.
Eğer istiyorsan kızım, senle oraya kadar yürürüm.
Artık hiçbir şeyi kafana takmana gerek yok. Bana emanetsin.
Senin şu yaptığını yapamayan kaç kadın var biliyor musun Esra?
Ben o kadar cesur değilim abla. Çok korkuyorum.
Korkma. Seni korkutmalarına izin verme.
Ne zamandan beri Allah'ı işitmek hastalık oldu ya?
Gidersen öldürürüm seni.
Bu evin kurallarına uyacaksın.
Ben senin kölen miyim?
sekiz Saniye. yirmi yedi Şubat'ta tüm sinemalarda.